Peki bir canlı yayın noktamıza kameralarımızı çevirelim.
Geçen maçın 11'ine çok yakın oluyor. İrfan sakat mı?
Cezalı.
Cezalı.
Canlı yayın noktamıza gidelim. Beşiktaş'ın hocası belli olacak. Merkez bu sorunun cevabını merak ediyor. Sırrı Yeğen bizlere Twitter üzerinden Beşiktaş'ın hocası kesinlikle Okan Buruk olmalı. Hocanın başarıları ortada demiş. Masadaki isimler kimler? Görüşme, toplantı ne zaman başlayacak? Tüm detaylar Sercan'da. Sercan.
Ceyda, çok teşekkür ediyorum. Vodafone Park'tayız. Yaklaşık bir saat sonra Beşiktaş Yönetim Kurulu toplanacak. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi gelecek. Bütün yöneticileri dinleyecek. Yöneticilerin elbette kafasında olan isimler var. Profesyonellerin kafasında olan isimler var ama an itibariyle masada olan da 4 teknik adam var. Yerli ve yabancı olarak ikiye ayırmakta fayda var. Henüz Beşiktaş Kulübü, yetkili isimler, Sayın Başkan, yerli mi olsun yabancı mı olsun noktasında kararını verebilmiş değil. Yerli olursa iki isim var. Okan Buruk ve Şenol Güneş. Şenol Güneş tarafıyla konuştuğumuz zaman Beşiktaş'tan bir teklif gelmesi durumunda sıcak bakacaklarını ifade ediyorlar. Bu akşam Şenol Güneş İstanbul'a gelecek. Ancak Beşiktaş'tan bağımsız. Ailesiyle birlikte 15-20 günden bu yana Trabzon'daydı. Boynunda da bir problem vardı hocanın. Bir kez daha geçmiş olsun Şenol Hoca'ya. İstanbul'a gelecek bu akşam. Aslında bu yönetim kurulu toplantısından çıkacak karara göre Beşiktaş hareket edecek. Ancak Şenol Hoca gelmeye sıcak bakıyor. Diğer yerli aday Okan Buruk. Ben dün Okan Hoca'yla dün saat 22.45 sularında konuştum. Morali gayet iyi. Kendisinden müsaade almadığım için konuşmamızın içerisinde bulunan cümleleri söylemeden hissiyatım ve cümlelerinden çıkarttığım şu Okan Buruk'un. Okan Buruk Beşiktaş'ı çalıştırmak istiyor. Kim istemez ki tabii diyeceksiniz ama Okan Buruk Beşiktaş'tan teklif gelmesi durumunda bu teklife sıcak bakacağını aslında ben anlayabiliyorum. Konuşmamızdan bunu anlıyorum. Ancak görüşmede bazı cümleler var. Belki ilerleyen dakikalarda söyleyebiliriz. Kendisinden müsaade almadığım için dünkü konuşmayı söyleyemeyeyim şimdilik. Yabancı adaylar Pinheiro ve Lamouchi. Sabri Lamouchi. Pinheiro şu an Estoril takımında çalışıyor. Beşiktaş kulübü Pinheiro'yla anlaşma sağladı. Ancak bu yeterli değil. Pinheiro Beşiktaş'a gelmek istiyor. Bu operasyon aslında yabancı teknik adam operasyonunu Beşiktaş Futbol AŞ Genel Müdürü Ceyhun Kazancı yürütüyor. Pinheiro bugün oylanacak. Keza diğer teknik adamlar olduğu gibi. Lamouchi de var. Fransız teknik adam. Aslında bugün sabah itibariyle öğrendiğimiz bir isim. 50 yaşında Fransız, Nottingham Forest ve Katar'da çalıştı. O da aslında tanımlamaya uyuyor. Biz içeride 14-15 tane yönetici var Ceyda. Konuştuğumuz zaman yöneticilerle tarif şu.
Bilime önem veren, genç, sahanın içerisinde kalan, sağ dışıyla çok fazla ilgilenmeyen, az bütçeyle büyük başarılar elde edebilecek olan teknik adamlarla görüşüyoruz deniliyor. Bazı yöneticilerin yabancı isteği var, bazı yöneticilerin yerli isteği var. Oylama yapılacak ama oylamanın sonunda, örnek veriyorum Ceyda, oylama sonunda Mehmet isimli bir teknik adam çıktı oylamada, bir numara. Sayın Başkan son kararı vereceği için camia lideri olarak Beşiktaş'ın teknik direktörü oylamada çıkan Mehmet diyemeyeceğiz. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi kararı verecek. İçeride konuşulan, kulislerde konuşulan da bazı yöneticiler yabancı, profesyoneller Pinheiro diyor, bazı yöneticiler Okan Buruk diyor. Ahmet Nur Çebi'nin gönlünde yatan, en azından tanıdığımız, bildiğimiz için Şenol Güneş olduğunu da söyleyebiliriz. Aslında şu an itibariyle hiçbir şey belli değil. Bence saat 20 itibariyle biraz belli olacak gibi duruyor Ceyda. Soracağınız soru varsa cevaplamak isterim ama kabataslak durum bu.
Sorunuz var mıydı Sercan'a? Mehmet Emin Uluç, Savaş Çorlu.
Kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Sercan. Gün boyu o noktadan en doğru, en sıcak gelişmeleri her zaman olduğu gibi muhabir arkadaşımız Sercan Dikme bizlere aktaracak. Diyelim A Spor ekranlarından ayrılmayın. Beşiktaş'ta yeni teknik direktör kim olacak sorusunun cevabını merak ediyorsanız diyelim. Yine Sergen Hoca ile yolların ayrılmasını da ilk kez A Spor ekranlarında sizlerle buluşturmuştuk. Yeni hocanın kim olacağının cevabını da yine buluşturmak için muhabir arkadaşımız Sercan Dikme takip ediyor gelişmeleri diyelim. İki yerli iki yabancı isim var. Hemen sıcağı sıcağına değerlendirmenizi alayım Mehmet Emin Uluç.
Ama benim gönlüm yerliden yana.
Okan Buruk ve Şenol Güneş yerli isimler.
Öyle bir şey söylemedim ben. Biraz önce
Gündemdeki, masadaki isimler.
Önder Hoca'dan da gayet memnun olduğumu söyledim. Ama yani yerli hocaya ben daha sıcak bakıyorum. Neden? Çok özel bir yabancı hoca bulamayacaksanız ve o özel tabir ettiğim tırnak içinde yabancı hocaya gerçekten istediği şartları sunamayacaksanız ve ihtiyacı olan krediyi de veremeyecekseniz hiç getirmeyin, hiç bulaşmayın o işe. Zira bizim en büyük problemimiz şu. Yabancı teknik adamları getiriyoruz. Bin bir vaatle getiriyoruz. Sonra o vaatleri yerine getirmiyoruz. Sonra hocaları gönderiyoruz. Tazminatlarını da seve seve ödeyerek gönderiyoruz. Maddi manevi hayal kırıklığı yaşıyoruz. Hem hocanın vaktini çalıyoruz. Hem kendi paramızı heba ediyoruz. Hem hayallerimiz gidiyor. Hem bir sene daha kaybediyoruz. Bunun bir manası yok. Artı kulaklar çınlasın, Zico'dan beri şampiyon olan bir yabancı hoca da yok bu ligde.
Yani hedefiniz ne? Planınız ne? Önce buna bir karar verin. Ondan sonra hoca tercihi yapın. Günü kurtarmak mı? Taraftarı susturmak mı? Taraftarın ağzına bir parmak bal çalmak mı? Ne yapmak istiyorsunuz? Bence bizim en büyük problemimiz kararsız olmamız. Daha doğrusu kararları şöyle alıyoruz.
Ama kararsız.
Hayalimizde bir kulüp var. Böyle pes pembe kurduğumuz bir kulüp var. O hayallerle dolu kulübe gerçek dünyadan bir hoca buluyoruz. Yani gerçekle bağdaşmayan bir şeyden bahsediyorum ben. Aksini bir tane göstersene bana son dönemde.
Şimdi şu durumda uzun vadede bir teknik adamla çalışılması çok zor. Özellikle yabancı. Yani yabancı bir teknik adamın şu andaki gelmesi 2-2,5 yıllık bir sözleşme demek. Sayın Ahmet Nur Çebi'nin Mayıs ayında seçim gözüküyor.
Evet.
Olağanüstü bir seçim kararı alınması halinde şu anda getireceği teknik adamla 2,5 yıllık sözleşme yapman halinde bundan sonraki süreçte gelecek olan yönetimle gelen hocayla çalışmak istemiyorum derse ne olacak? O zaman uzun vadeli program bir anda kısaya dönüşmüş olacak. Bir, %100 yerli olacağını düşünüyorum. Yabancıyı Sayın Ahmet Nur Çebi'nin kafasında olmadığını zaten Sercan da belirtti. Yönetici arkadaşlarının ifade ettiğini. Büyük takımda da Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Fener'de birçok takımda şu vardır. En son oylama yapılır. Başkan benim dediğim olacak der. Bunu Galatasaray'da Allah rahmet eylesin Özhan Canaydın çok yapardı. Bütün yönetim kuruluna oylama yaptırırdı. Ondan sonra ben başkanlık hakkımı kullanıyorum derdi. Şimdi burada bugün hocanın belli olacağına bir defa inanmıyorum. Çok net bugün bu belli olmaz. Çünkü bir haftadır Sergen Hoca'nın gittiğinden beri çeşitli isimler var. Yeni isimler dahil olabilir.
Hoca belli olsa bile ben derbiye yeni hocayla çıkacaklarını düşünmüyorum.
Yeni hocayla ancak şöyle
İlk günden beri böyle düşünüyorum bu arada.
yeni hocamız Önder Hoca dersen Önder Hoca'yla devam edersin.
Ha, Önder Hoca çıksın zaten.
Şu anda Ahmet Nur Çebi'nin mutlaka kafasında görüşeceği hocalarla eğer 2,5 yıllık sözleşmelerden bahsediliyorsa Ocak ayında transfer politikası var. Ahmet Nur Çebi'nin Ocak ayında biraz önce sen bahsettin. Kadronun bugün en iyi kadro Beşiktaş'ta diyoruz. Takviyesiz bir yapı olabilir. Takviyesiz bir şekilde devam edebilir. Dolayısıyla böyle bir ortamda yeni hoca gerçekten risk. Yani şu yabancılar en azından risk. Bu yabancılar, bu isimler eğer olacaksa ben altyapıdaki hocayla devam edilmesinden yanayım. Şenol Hoca'nın yarım sezon ya da 1,5 sezonluk bir imza atabileceğine inanan var mı? Evet, Ahmet Nur Çebi ile arası çok iyi. Şenol Hoca Beşiktaş'ta yarım kalan bir işi var. Bıraktı gitti. Camiada çok seviliyor. Aynı zamanda tartışılan bir isim.
Şenol Hoca'nın Ahmet Nur Çebi'den daha çok arasının iyi olduğu şeyler var.
Neyler?
Camiayla mı yoksa genel mi? Ha, burada yapma ya.
Yani Allah ya öyle abicim yani.
<laughs> Ya ben şimdi anladım da tamam.
Doğru ya, <laughs> doğru yani.
Yani burada işte Ahmet Nur Çebi ile oturdukları zaman o senin daha iyi olduğu şey dediğim bence bir pazarlık söz konusu. O pazarlıkta Sayın Ahmet Nur Çebi'nin şu anda çok ciddi bir maliyetle teknik adam getireceğine ben ihtimal vermiyorum. Çok net. Bu biraz da bilgiye dayalı. Bak tekrar söylüyorum. Galatasaray Beşiktaş'ta bir seçim süreci var.
Burada kimse 2,5 yıllık bir teknik adam beklemesin. Belki şunu da yapabilir akşam bu toplantıdan sonra. Biz Önder Hoca ile Ocak ayına kadar devam edeceğiz.